Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kar izlerken süt içiyorum. Kahve içecektim ama kahve filtresini yenilemek gerekiyormuş. Onu da ben bilmediğim için. Ama süt iç gitsin boş ver dedim kendime. Yani çok önemli bir şey değildi kahve benim için. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İstanbul'da yoğun bir kar yağışı beklenmedik bir gün başladı. Hiçbir şey yoktu o gün. Ee, hiçbir kötü durumumuz da yoktu bizim. Olanlar için de Allah sabır versin. Bir anda kar yağmaya başladı. Ve şu anki günümüze kadar geldi. Bu kar yağışı dün başladı. Bugün bir yağ, kar yağışı başladı. Abo! Bütün apartman ve siteler kar içinde. İstanbul'da yoğun bir kar günündeyiz. Ben Zeynep Şanver. Bugün on yedi Ocak, on sekiz Ocak Pazar günü. Bu kar yağışı on yedi Ocak Cumartesi günü başladı. Umarım keyifler yerindedir çocuklar. Parkta, sokakta kar oynamaya çıktınız mı? Adım kadar eminim ki çıkmışsınızdır. Yani bu kar keyfini kim kaçırmak isterdi ki? Değil mi? Umarım eğleniyorsunuzdur. Şahsen benim oturduğum yerde her yer kar kapladı. Oturduğum yeri söylemeyeceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, ya da bahçeden göstermeyeceğim çünkü hemen belli olur. Biliyorsunuz ki bunun hır-, hırsızı var, hırkızı var. Oho. Yani. O yüzden göstermiyoruz. Şu an anladığınız üzere balkondayım. Üşüyorum. Biraz da içeri geçeceğim zaten. Evet, şu anda bakıyorum ki İstanbul bembeyaz, çatılar bembeyaz, yerler bembeyaz. Oyun oynamaya çıktınız mı? Peki oyun oynayan çocuklara bakmaya çıktınız mı? Bence hemen çıkın. Oyun oynamaya ama. İnsanları keşfedin ama gizli gizli dedikodusunu yapmayın. Kombin nasıl? Kara uygun değil <laughs> bence. Çok komik. O yüzden bugün hayattan bezmiş durumdayım. Çünkü iki kere parkta oynamaya çıktım. İkisinde de dondum. Evet. Şimdi de balkondan dışarı çıktım. Size video çekmek için. Öyle yaşayıp gidiyoruz işte. İnşallah iyisinizdir.
Ben bir şeye bakacağım. Bembeyaz onlara bak. <gasps> Bir tane çatı var bembeyaz. Çatılara baktığınızda her yer bembeyaz oluyor. Arkadaşlar şimdi benim nerede oturduğumu merak edenler olabilir. Çok normal. Ama ben söyleyemem. Öyle bir şey de var. Evet. Ağzınızdan duman çıkıyor. Ama küçük çocuklar şaşıracaktır ne oluyor ben diye bakmayın. Hatta ağzımda yangın var yangın var diye gezen çocuk bile olabilir. Şahsen ben yaparım. Şöyle yaparım arkadaşlar. Yangın var yangın var. <laughs> Ağzımda yangın var. Ne gidi günlere. Şu an ufak ufak yağıyor. Zaten İstanbul bembeyaz şu an. Bakalım. İstanbul böyleyse Erzincan Erzurum nasıldır acaba? Erzurum. Bazılarınız anladı, bazılarınız anlamadı. Erzincan nasıldır acaba? Oralar, olara, ola, oralar kar alıyor ya. Kastamonu. İstanbul böyleyse diğer çok kar alan yerler nasıldır acaba? O rüzgar dönüş hızıyla dönüyor. Eee sıkılmışsınızdır. O zaman kapatalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen tanıdığınız kişilere kanalımı tanıtın. Hala kırk dokuz aboneyiz arkadaşlar. Kaç videodur bunu anlatıyorum. <gasps> Aa, masaya kar yağdı. <laughs> Tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Bakın tanıdığınız kişiye kanalımı anlatın. Aboneler gelsin. Son videolarda bunu yapıyorum. Sonra bir şey söyleyeceğim. Son videolarda bunu yapıyorum, farkında mısın? Aboneler gelsin.